Merhaba arkadaşlar, benim adım Metehan. Metehan Babam'da hoş geldiniz. Sizlerle beraber bir kendim yaptığım bir şey tanıtacağım. Bir modu. Yani bir tane kendim yani yaptığım bir şeyleri yapacağım, yani köprüleri falan. Tren yollarını göstereceğim arkadaşlar. Hemen şöyle bir basalım. Hemen göstereyim. Burasının adı Sırat Köprüsü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle gidiyorsun. Yani şöyle ineceksiniz buradan. Böyle. Bu köprünün adını koymayı düşünmüyorum. Yani bir şey koyarım yani. Yorumlara yazın. Şuradaki köprünün adını yani yorumlara yazın. Ben de adlandıracağım sizin dediğiniz şey adı adlan. Şöyle bastım gaza, gidiyorum buradan da. Evet, burası bir tünel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane tünel. Burası acil çıkış. Yani buraya bir şey olunca buraya saklanabiliyorsunuz. Mesela zombi baskını oldu. Yani her gün zombilerden kaçıyorsunuz arkadaşlar. Oraya saklanabilirsiniz. Sen gidiyorsunuz. Burası Mete Baba'nın evi diyor. Arkadaşlar şuradan gidiyorsunuz. Yine binip gidiyorsunuz. Burası havuzum. Şurası evim zaten. Burası da benim evimin bitişi. Şöyle Mete Baba'nın evinin bitişi diyor. Şöyle şuradan yine devam ediyorsunuz. Diye basayım şöyle. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Böyle nerede? Burası Şehitler Köprüsü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir köprü. Buraya da geçiyorsunuz. Şöyle dönemeçli bir yer var. Buradan da üste çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Böyle indikten sonra şöyle bir yer var. Git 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 git. Böyle gittikten sonra şurada bitiyor zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Böyle gideyim. Arkadaşlar şunu yani size soruyorum. Arkadaşlar şunu koyduktan sonra ortadaki şey sönüyor arkadaşlar. Bunu söyler misiniz yani niye sönüyor? Ortadaki şey sönüyor. Yani sönüyor. Acaba dur arkadaşlar. Şuraya koydum. Şuraya koydum. Söndü. Arkadaşlar güneşten mi sebep ne bilmiyorum. Sönüyor yani. Şöyle gideyim. Bir tane daha şey var arkadaşlar. Tam şeyin yanında. Köprünün başladığı yerin yok. Tünelin başladığı tünelin tam yanında bir tane daha tren yolu çekmiştim. Giden oradan.
Şöyle şurada tünel, böyle gidiyorsun, tünelden çıkış. Evet, gördüğünüz gibi burası arkadaşlar. Burası tam bir tünel. Yani tam bir maden yeri gibi. Şuradan gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. O gaza basarak. Buradan bir köprü var. Buraya geçiyorsunuz. Sonra üste çıkıyorsunuz böyle. Burada bu biraz kısa oldu. Evet. Gözünüzü şöyle üste gidiyorsunuz. Orada bitiyor. Chestler'de kapatmıştım. Arkadaşlar buradan şuraya çekebilirim. Onu o kadar emin değilim yani. Ama çekebilirim de onu. Neyse arkadaşlar, öyle yani. Böyle gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abi bir şey daha göstermedim arkadaşlar. Unutmuşum. Polis yeri. Polis. Bu polis karakolu arkadaşlar. Burada köylüler var bayağı bir. Polis karakolu. Bu polis karakolunda duruyorlar. Burası hapishane arkadaşlar. Buradan hapishaneden çıktılar burada. <laughs> Yeni çıktılar. Ama bu hapishaneyi yeniden kapatacağım. Yeni köylülerin hepsini buraya tıkacağım arkadaşlar. Burası at çiftliği arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi böyle at çiftliği. Burası da köylüler gelmiş. İnek çiftliği. Arkadaşlar. Biz arkadaşlar şu Sırat Köprüsü'nden başka buradan. Mesela bu bir Sırat Köprüsü'nden şöyle geçerek şöyle gelip şöyle geçebilirsiniz. Ya da şu taraftan gelip şöyle geçebilirsiniz arkadaşlar. İki tane yönden gidebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de bir yer var, yeşil. De koymuşum. Öyle arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Üste getireyim, üste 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 üste. Bir tane köylüyle bitireyim videoyu. Dur bakayım, köylücüğüm benim. Şimdi gel yanıma. Şunu şu tarafı çekeyim. Bir şu tarafı çekeyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle getireyim. Köylücüğüm gel yanıma kardeşim. Canım benim. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.